Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar e, montaj nasıl yapılır üç zaten başlıkta da, başlıkta da yazıyor arkadaşlar. İlk arkadaşlar buraya giriyorsunuz. Buradan çok güzel bir montaj. Po ver yok lan yanlış yazdım. Po ver Director şurada zaten yazıyor. Arkadaşlar bunu yükleyin. Aa, güncel güncelleme var mı? Dur lan güncelleyelim. Arkadaşlar bunu yükleyin. Çok güzel uygulamam. Yani ben ilk başta bilmiyordum. Hat, hatta bir tane videom vardı. E, montaj nasıl yapılır diye bir tane birdi o zaman. O zaman hiçbir şey bilmiyordum yani. Şu an arkadaşlar e, yani biliyorum, öğrendim, çok güzel. Yani böyle kendim yaptım, böyle öğrendim. Şunu bir güncelleyelim, gelsin yeniliklere bakalım bir. Evet, bir şey anlamadık. Çevir. He. Ee, yüksek kaliteli videolar. Hız arkadaşlar yüz, yüksek kaliteli videolar gelmiş falan. Ee, görüntü falan arkadaşlar çok güzel şeyler gelmiş. Şuna ee, puan verelim. Bence güzel, güzel. Bence çok. Arkadaşlar şunu yazabilsem. Güzel yükleyenler için bir kanalımda videom var. Arkadaşlar siz bunu görürsünüz. Ee, şuraya yazayım, abone de olun yazdım ve ben bunu gönderdim. doksan iki tane şey yapmışım. Neyse daha fazla yorum yok, bitti. Yani daha fazla da yapacak vaktim yok. Hadi gir. Arkadaşlar uygulama efsane yani. Ee, bir tane bunun için video lazım yani, video olmasa nasıl videolarımızı montajlayacağız. Evet.
Ama arkadaşlar gerçekten efsane uygulama. Ben bunu ilklerdim. Ne oldu lan? Ha, ben bunu ilklerde bilmiyordum. Şimdi karşınıza böyle bir tane ekran çıkacak. Eskiden böyle yoktu. Karşınıza şöyle bir tane ekran çıkacak. Şuradan ee, şurada yazıyor zaten New Project diye bir tane yazıyor. Ona basın. Sonra buradan e, hangi şeyi istiyorsanız yapın. Ama ben size on altını öneriyorum. Diğerlerini önermiyorum. Ben on altılığı seçeceğim. on altılık daha daha güzel arkadaşlar. Buradan kendinize bir tane video seçiyorsunuz. Kendime hangi videoyu seçsem bunu seçelim zaten. Örnek amaçlı. Şimdi buradan çıkıyoruz. Buradan geliyoruz, video izliyoruz. Böyle arkadaşlar sesini kısayım. Bak mesela ben buraya yok. Ben burayı mesela montajlayacağım. Tabii nasıl montajlayacaksam. Neyse boş ver. Boş verin arkadaşlar. Şuraya mesela ee, bu nasılmış bakalım bir. Şöyle. Buna lan. Bundan bir şey, bunda bir şey yokmuş arkadaşlar, özür dilerim. Buna lan. Arkadaşlar bir de bunu seçelim. O kötüydü. Bir de bunu seçelim. Zaten ondan bir şey anlamadım. Oğlum bunlarda sıkıntı var herhalde. Evet evet sıkıntı var. Sıkıntı yok da herhalde biz yapamadık. Arkadaşlar siz yaparsınız. Yaparsanız yani siz yaparsanız yani olur. Şöyle arkadaşlar. Şimdi ben şuradaki şeyin nasıl mesela arkadaşlar kırpmak mı istiyorsunuz? Ee, buraya gelirseniz bu, buraya bur, buradan on saniyeden yirmi saniye kırpmak mı istiyorsunuz? Buraya gelin. Şöyle bir kere şuraya zaten basın. Sonra burada en başta ee, şurada zaten ben bastım. Split diye bir şey var. Ona basın. Sonra böyle gelin yirmi saniye dedik. yirmi saniyede de bir tane var. Gene ona basın. Sonra gelin şurada tam ortaya basın onun. Yani onun ortasına basın. Ee, oradan ikisi birleşecek. Sonra buradan şurada arkadaşlar crop var. Gördüğünüz gibi şöyle şurada crop yazıyor zaten. Ona basın. Sonra zaten burada size gösteriyor. Ben burada mesela böyle yakınlaştırmak mı istiyorum? Şöyle yakınlaştıracağım. Sonra bir kere çıkma tuşuna basın. Bu zaten yüklenecek. Sonra böyle bir kere daha çıkma tuşuna. Bakın. Evet.
Bakın arkadaşlar böyle. Şimdi daha daha farklı bir şeyde efekt falan istiyorsanız o böyle. O like efektini nasıl unuttum ya? O like efekti nasıldı? Ha, burada. Yok. Buradaydı. Evet, burada. Like efektini de buraya koyabilirsiniz. Bakın. Like nerede? Bakın. Like, like efektini şöyle bir kalsın. Göster. Tamam, çok güzel. Ben bunu buraya istiyorum. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Böyle yapın. Çok güzel. Bakın. Sanki duvardan like geliyor. Öyle bir hissiyat, yani öyle bir his yapıyor. Tabii ben de biraz yani donabilir. Sonra arkadaşlar başka başka şeyler yapmak istiyorsanız buradan hızlandırabilirsiniz. Yani şurada zaten bir şey var. Mobizen'de de gösteriyorum. Ee, gösterdim. Speed'e basıyorsunuz. Bunu böyle yapmak istiyorsanız böyle. Ama siz böyle yani belli bir yere kadar hızlandırmak istiyorsanız buradan gene speed, mesela buradan gene speed'e basıyorsunuz. Sonra ben buradan istiyorum diyorsunuz. Buradan basın. Gene ortalayın burayı. Speed'e basın. Şöyle ama bu e, arkadaşlar şey bu uzak, yani bu yakın geliyor. O yüzden ben bunu şu kadar yapmak istiyorum. Belli bir süreye kadar, yani bu kadar oluyor. Bakın. Göstereyim hatta. Şöyle sesini de açayım. Şöyle.
Sizlere vereceğim arkadaşlar.
Vallahi.
Evet, hemen geberdim. Geberdim.
Ben yanlış yaptım.
Diyeceğim Y B G. Bakalım karşınızda gerçek Y B G.
Arkadaşlar ben yanlış yapmışım herhalde. Neyse. E, hızlandırmayı da böyle yavaşlatma falan. Sonra başka bir şey daha yapmak istiyorsanız şöyle başka ne var? Efekt var. Efekt. Ef arkadaşlar bu uygulamada efekt bedava. Mesela bunu nerede bu? Bunu koyuyoruz. Buraya da şarkı şurada. Şurada yerde. Basın oraya. Sonra şurada şarkılar var. Ona basın. Aa, benim müziğim yok. Arkadaşlar ben müzik yükleyip geliyorum.
Arkadaşlar şimdi müziği de size söyleyeceğim. Ee, niye sorarsanız bazı arkadaşlar, arkadaşlarımız diyecek ki müziği biz nereden yükleyip de ekleyelim. Şimdi buraya giriyorsunuz gene Google'a. Buradan hangi uygulamadan falan derseniz iki tane uygulamaya gerek müzik istiyorsanız. Ne oldu? Ha. Buraya Zuzu. Pardon. Ee, şuraya Zu Zuzu yazın zaten. Zuzu yazdınız mı çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bir tane uygulama var. Bunu yükleyin. Sonra açın. Şu an açılıyor benimki. Ama arkadaşlar çok güzel bir uygulama. Burada arkadaşlar böyle değişik değişik şeyler var. Burada müzikler falan var. Ee, hala yüklenmedi, evet. Neyse, yüklenmesi yüklenmesin. Sizde de böyle oluyordur belki. Şimdi şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. Burada reklam var. Heh, bakın geldi. Neden bu reklam? Neyse. Şimdi reklam olmasın. Buraya saman buraya saman yolu yolu fon müziği müziği ya da arkadaşlar başka başka şeyler de yapabilirsiniz. M P üç indir. Bu şarkıyı şimdi e, dinletmeyeceğim. Telif yerim. Yani ondan eminim. Yükleyin. Bakın burada müzikler kısmında Samanyolu fon müziği. Şimdi bu ne işimize yaradı diye diyeceksiniz. Geliyorsunuz buradan. Lan gelmedi. Durun. Evet geldi. Burada Zuzu Music yazıyor. Buraya geliyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Şurada artı işareti var. Ona bastığınız anda yükleniyor. Bunu belli şey yapmak istiyorsanız belli bir yere. Onun için de göstereyim hemen. Arkadaşlar efekti de belli bir yere yapmak istiyorsanız onu da göstereceğim şimdi. Ben burada efekti belli bir yere yapmadım. Siz de belli bir yere istiyorsanız onu da göstereceğim şimdi. Bakın.
Gerçek Y B J değil.
Bakın şöyle.
Hemen girelim bir. Y B J. Oğlum gerçek Y B J değil lan. Lan bilmiyorum ya. Neyse. Arkadaşlar şimdi hemen videomuza geçelim. Buradan
Neyse telif yiyeceğim. Ben de hiç e, şey yapmamışım. Arkadaşlar hızlandırmayı yapamadım ama siz orayı yaparsınız zaten böyle yapıp da hızlandırmayı. Ben yapamadım. Siz yaparsınız.
Şimdi arkadaşlar efekti belli bir süre. Buradan geliyorsunuz. Yani split'e basıyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz. Split'e bas, split'e basıyorsunuz. Buradan gelip efekte basıyorsunuz. Buradan istediğiniz efekte basın. Mesela burada parlak efekt var. Sonra aa, aa böyle bir efekt var. Şöyle efekt var. Şöyle efekt var. Arkadaşlar bir sürü güzel güzel efektler var. Bunlardan birisini seçebilirsiniz ama şuna nasıl da? Şuna hiç bakmadım. Aa, çok güzelmiş bu da. Arkadaşlar ben bunu seçeceğim. Sonra bu efektin belli bir yeri oluyor. Bakın göstereyim hatta. Şu an oradaki ben bir tane efekt yapmıştım. O yüzden şey oldu arkadaşlar.
Şeyler eşyalar.
Yoksa belli bir yeri oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi başka ne yapmak istiyorsunuz? Başka ne yapabiliriz? Şöyle basalım bir. Panzoom neymiş? Bak Panzoom'a hiç bakmadım. Panzoom ne? Bak bunu hiç bilmiyordum. Neyse. Zaten de öğrenmedim. Bu neymiş arkadaşlar? Buna da hiç bakmadım. Bu da... Bu ne lan? Bir video yap.
Hepsine basın arkadaşlar. Bu biraz zaman alacak ama
Bir şöyle yap.
karakter çıkıyor arkadaşlar.
Yok arkadaşlar, bunu da anlamadım.
Şu an arkadaşlar.
Bunu da anlamadım. Yani arkadaşlar şurada rote. Ha bak bu da arkadaşlar böyle ters e, döndürüyor. Bunu da yapabilirsiniz ama önermiyorum bunu yani. Ben de yapmayın. Niye yani, işinize yaramaz. Ama bak bu da arkadaşlar bakın bu da e, ters çeviriyor. Yani başka yeri aynı oluyor ya arkadaşlar, yani böyle bunu buradan alıyor. Neyse arkadaşlar bu da böyle ters çeviriyor gene. Şu neymiş? Neyse bunu da anlamadık. Evet. Sonra ee, buna bakalım. Şu neymiş? Oo. Arkadaşlar bu da parlaklık. Şöyle sana bakalım. Bu da öyle açık bir şey herhalde. Böyle şeyler var arkadaşlar. Böyle güzel güzel şeyler var. Bir de şuna bakalım. Bak şunu çok merak ettim. Ha sana bir şey yokmuş da. Yo varmış. Kapa kapatıp açıyor bu da. Evet bu da güzelmiş. Arkadaşlar böyle böyle güzel şeyler var. Filtre bir şey de var böyle. Bunlardan güzel güzel şeyler seçebilirsiniz. Bakın bunu mesela seçebilirsiniz. Yani böyle çok güzel şeyler var. Bence arkadaşlar bu uygulamayı yüklemenizi öneririm. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar otuz aboneyiz. elli aboneye ulaşalım. Ee, belki hesap çekilişi olmayabilir ama başka şey de olabilir arkadaşlar. Düşünüyorum ve görüşürüz.